Kuzmanovski'den ceza sahasına doğru Saffet kafaya çıkıyor. Bırakmadılar. Melih vuruyor ve kaleci elinden kaçırdı. Gol olmak üzere. Hayır, top dışarı gidiyor. Karşılaşmanın, karşılaşmanın dördüncü dakikasında Melih'in sert şutunda kaleci acemice bir hareket yaptı ve topu elinden kaçırdı. Kaptan Saffet yetişti ama maalesef topu filelere yollayamadı. Şimdi kafayla tekrar top döndü ve kaleci Koştinya'nın ellerinde. Faruk Nelson mücadelesi. Faruk. Faruk. Sefer'e doğru. Sefer. Bir orta Saffet. Vur Saffet. Hayır. Savunmadan dönüyor. Savunmadan dönüyor. Top Saffet'e geliyor. Kafayla bir geri pası. Kaleci elinden kaçırdı. Saffet. Vur Saffet. Hayır. Hayır. Topu çevirdi. Top dışarı gidiyor Avut. Tuncay'dan bir orta. Bir kafa ve top direğin üzerinden şöyle süzülerek izlediğiniz gibi dışarı gidiyor. Üst ağlara değiyor. Kafayı vuran futbolcu Saffet. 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 Hadi Saffet ortalayacak topu, çevirdi, bastırdı, ortaladı. Ümit'in kafasına doğru. Ümit kafayla çevirdi, bir kafa ve son anda kaleci kurtarıyor. Koştinya. Çok yazık. Gerçekten çok yazık. Ve yine Saffet sol taraftan. Saffet. Saffet ceza sahası içinde bir vuruş ve kaleci Koştinya. Sol tarafta Halil İbrahim. Uzun bir pas. Faruk, Faruk, Faruk ortaya doğru gidiyor. Sıyrıldı hala Faruk'ta. Hadi Faruk ama olmadı. Olmadı. Ümit. Haydi Ümit, bir kontra atak başlayabilir. Ümit, Ümit. Topu attı, offside yok, devam diyor. Kaleci de çıktı ve topu kaleci yerinde bir müdahaleyle Koştinya taca gönderiyor. Oysa Tuncay fırlamıştı. Yazık oldu. Önemli bir fırsattı. Kafalardan seken top, Faruk vurdu ve kaleci Koştinya. Melih. Melih topu çevirmek istiyor. Bir pas. Ümit. Ümit ceza sahasında. Haydi Ümit. Ve verdi, ortaladı. Hayır, olmuyor. Döndü top kaleye gitmek üzere, dışarı gidiyor Avut. Yazık. Melih. Karşısında Paseku vardı. Bir pas. Hadi. Saffet topu topuyla ortaya doğru çevirmek istedi ve penaltı. Evet, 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 evet. Evet. İlginç bir pozisyon. İtirazlar var. Ve kaleci topu geri pası elle tuttu. Bakın bir tekrar daha.
Kuzmanovski verecek. Saffet vuracak. Saffet vurdu, olmadı out. Kuzmanovski geldi. Savunmadan çıkan top tekrar karşıladık. Hadi Saffet, onu kafayla sıyırman lazım. Saffet vurdu topa ve kaleci yattı. Alıyor topu. Saffet İlhami, İlhami gidiyor. Verdi pasını sol tarafta. Faruk, Faruk ortalayacak Faruk. Yerden olmadı orta, olmadı. Üç kişi sağ tarafta bekliyordu. Kısa düştü ortası Faruk'un. Haydi Ümit, soğukkanlı bir şekilde gitmesi lazım. Ümit bir ara pası. Saffet, Saffet olmadı.